Herkese günaydın. Bugün 20 Mayıs Pazartesi, haftanın ilk işlem gününden herkese merhaba. BIST endeksi geçtiğimiz haftayı %4,16 değer kazancı, 425 puan artışla 10.644 seviyesinden TL bazlı rekorla tamamladı. Yabancı takas oranındaki yükseliş ve CDS'lerin son yılların en düşük seviyesine gerilemesiyle birlikte bankacılık sektörü ile holding sektörü geçtiğimiz hafta ön plana çıktı. Endekste kısa vadede 10.550 seviyesi pivot, 10.745, 10.845, 11.040 seviyeleri direnç, 10.450, 10.255, 10.155 seviyeleri destek olarak takip edilecek. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi yayımlandı. Piyasa katılımcılarının yıl sonu enflasyon beklentisi bir önceki anket döneminde %44,16 iken bu anket döneminde %43,64 oldu. Yıl sonu dolar TL beklentisi ise 38,78 TL seviyesine geriledi. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi helikopter kazasında yaşamını yitirdi. Reisi'nin bulunduğu helikopter zorlu hava koşulları nedeniyle Doğu Azerbaycan eyaletinde dağlık arazide kaza yaptı. İranlı yetkililer helikopterde bulunan Reisi ve Dışişleri Bakanı'nın kazada hayatını kaybettiğini açıkladı. Uzun süre helikopter enkazına ulaşılamadı ve Türk Akıncı TİHA'sı İran arama ekiplerine enkazı bulmaları için en önemli desteği verdi.